Strese gerek yok. Çıkacağız şimdi hastaneden, gelip alacağız sizi.
Strese gerek yokmuş.
Şahin Avcı!
Buyurun.
Ben Azade Sancakzade.
Hatırlıyorum. Telefonla konuşmuştuk. Azade Sancakzade.
Bence ismimi bir kenara not edin. Ve lütfen unutmayın.
Çok mütevazisiniz.
Hakkınızda biraz araştırma yaptım da Adanalı biri Antakya'da neden hayır işlerine girer bilmiyorum. Ama bu memlekette herkes bilir ki yıllardır bu organizasyonu Sancakzade ailesi yapar. Sizin yaptığınız düpedüz sınır bilmezlik. Hatta usul bilmezlik. Soyadıma yapılan bu saygısızlığı sineye çekemem. Bunun mutlaka bir karşılığı olacaktır Şahin Bey.
Hodri meydan diyorsunuz yani. Peki, öyle olsun. Azade Sancakzade. Merak etmeyin. İsminizi unutmam.
Dedemin kötü bir niyeti yoktu Azade Hanım. Zeytin sünnet olması gerekiyordu. O da yardım etmek istedi.
Dedeniz demek Ayşe Hanım. Bu işin arkasındaki gizli kahramanın kim olduğu ortaya çıktı. İnsan en büyük hatayı birine gereğinden fazla değer verdiğinde yaparmış. Efendim?
Azade, Hüseyin ben.
Hayrola Hüseyin, cezaevinde çok mu sıkıldın da beni arıyorsun?
Azade. Sen yarın bana görüşe gel. Yüz yüze konuşmamız gereken bir mevzu var. Şu kadarını söyleyeyim, senin için hayati önem var. Ben olsam bu görüşmeyi kaçırmam. İyi geceler.
Her şey yolunda, merak etme.
Tamam.
Gidelim mi?
Elif nerede?
Arabada bekliyor.
Tamam. O zaman vedalaşalım. Ondan sonra gideriz.
Otur.
Çok güzel bir düğün oldu Şahin Bey. Her şey için çok teşekkür ederiz.
Bir faydamız olduysa ne mutlu bize.
Olmaz mı? Oldu tabii.
Peki, iyi akşamlar.
Sağ ol.
Görüşürüz Vedi abla.
Ay canım. Her şey için çok teşekkür ederim.
Bir şey yapmadık ki.
Olur mu?
Ben kapıda bekliyorum.
İyi akşamlar.
Ayşe! Bir dakika gelsene sen şöyle. Bu mesele çok uzadı. Adana'ya gitmeni istemiyorum.
Zorla mı alıkoyacaksın beni?
Bana inat olsun diye böyle yapıyorsun değil mi?
Beni kıskanıyorsun değil mi?
Senin beni kıskandığın gibi mi?
Ayşe abla beni öpmeden gitme olur mu?
Seni öpmeden gider miyim ben hiç ya? Seni öpmeden nasıl gideyim ben? Sen benim canımsın.
Fazla kıskançlık iyi değil. Kalbe zarar.
Senin o kalbini sökerim.
Ayşe'cim.
Kalp Yarası A T V'de.